Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Önemli bir paylaşım bu paylaşım. Bir süredir yalan haberlerle kasıtlı bir şekilde gündem oluşturulmaya çalışılıyor. Bizim derdimiz memlekete hizmet. Gündemimiz oldukça yoğun. Bu zor coğrafyada ülkemizin sorunlarını çözmek, potansiyelini ve performansını arttırmak için yapacak daha çok işimiz var. Enflasyonu düşürmek, cari açığı azaltmak, bütçe disiplini tesis etmek ve yapısal sorunları çözmek konusunda kararlıyız. Cumhurbaşkanımızın başından beri tam destek verdiği programımızı daha da güçlendireceğiz ve burada programımızın hedeflerine ulaştığında vatandaşlarımızın refahı da kalıcı olarak artacak. Refah kalıcı olarak artacak diyor Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve vatandaşlarımızdan istirhamım, üretilen dedikodulara itibar kesinlikle etmeyiniz ve politikalarımızla ilgili bizden duymadığınız hiçbir haber ve söylentiye lütfen inanmayınız. Tekrar ifade edelim. Bir süredir ortalarda gezen yalan haberlere ilişkin Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu ve yalan haberlerle kasıtlı bir şekilde gündem oluşturulmaya çalışılıyor. Bizim ağzımızdan, bakanlıktan yapılan açıklamalar olmadığı takdirde inanmayın diyorlar.
Benim kaçırdığım bir yalan haber furyası var mı bilmiyorum ama ben onu düşünüyorum acaba, yani bir ara hep
Ben de şu an muhtemelen
Önemli bir açıklama ama.
konuşuyorduk işte. Aynen hep bir ara konuşuluyordu işte Sayın Mehmet Şimşek görevden
evet.
Evet, o konu herhalde.
ayrılacak. Ekonomi politikaları 2 yıl geçti.
Tam onu, evet yani
Hala bunu konuşuyorsa birileri yani çok dikkate almamak lazım.
ya da bir para politikası gevşeme, enflasyonla uyumlu olmayan bir gevşemeye gidilecek tarzı haberlerden bahsediyor olabilir. İşte bugün de aslında tahmini yukarı revize ederken Merkez Bankası Başkanı bir sonraki cümlesi ama bu kesinlikle gevşeme olacağı anlamına gelmiyor diyerek aslında biraz ona nokta koymak istedi o iddialara muhtemelen.
Tabii revizyonun 1.7'si zaten geçmiş olayla ilgili. Yani bu ilaç fiyatlarının vesaire sağlık fiyatlarındaki artış zaten.
Evet.
Onu çok net söyledi.
Yalnız şu önemli bence, evet, yani belki bizim bilmediğimiz, tabii çok yakından da takip ediliyordur. Yani biz de piyasaları takip ettiğimiz için zaman zaman bütün haber akışını takip edemiyoruz ama bence bu program meselesi çok önemli. Yani bunu tabii hepimizin bir şans olarak da görmesi lazım. Ben hani şahsi olarak bir vatandaş olarak da hem Sayın Mehmet Şimşek'in hem Merkez Bankası'nın ne kadar oldu işte 15 ay oldu herhalde aşağı yukarı, belki daha mı fazla.
Daha fazla oldu. Şu Mayıs, Haziran'ın başında yıl tamamlanıyor.
Yani hani görev süresi içerisinde geldiğimiz noktaya baktığımızda beğenirsiniz beğenmezsiniz ama bir yol içerisinde hepimizin destek olması gereken bir durum. Aksi şansımız da yok. Yani burada herhangi bir bunu yanıltıcı veya böyle küçük düşürücü ya da zayıflatıcı, hani biz tabii ki eleştirilerimizi yaparız ama yani bence bu programın yerinde ve devamında bir sıkıntı olmaması, bu hani herkesin gelirinin artması, gelir dağılımının belli bir seviyeye gelmesi falan başka türlü olacak bir durum değil. O açıdan eleştirilerimizi yapalım. Yani bizler de yapıyoruz ama Bence mutlaka da bu programa mümkün olduğu kadar destek vermeye de devam etmemiz gerekiyor. Yani böyle görevdir, işte politika değişikliğidir, yapılan revizyonlardır. Acaba bunların üzerine mi bir yorum oldu? Hani burada da bana kalırsa dikkat etmek gerekiyor. Çünkü çok baştan sağma da böyle hani ortalığı boş bulup da biraz da böyle kırıcı ve yanıltıcı bilgi de yayınlanmaması ya da böyle bir paylaşım yapılmaması gerektiğini düşünüyorum ben şahsen. Hatta daha da hassas olunması gerekiyor bazı söylemlerde. O açıdan yani programın bence önemini hepimizin eksikleri olabilir, belki gecikmeleri de olabilir zaman zaman. Ama burada konuştuğumuz çok samimi, öngörülebilir bir Merkez Bankası var ve görevinin başında görebildiğimiz kadarıyla yoğun çalışan da bir Hazine ve Maliye Bakanımız var. O açıdan üzücü geldi bana yani hani şey olarak da hala böyle bir yöntem içerisinde ne bileyim biraz da yanıltıcı bilgilendirme yapılması kamuoyunda.
Benim anladığım kadarıyla bu 2024 16 Nisan'ında paylaştığı bir paylaşımı yeniden retweetleyerek sabitliyor Bakan Şimşek.
Demek ki hala o süreçte bazı şeyler var, paylaşımlar ya da.
Yani şu an X hesabına tekrar baktım. Böyle bir paylaşım olduğunu dikkat ettim. Zaten yeni de bildirim geldi.